Bu sene işletmemiz yetiştirmesi yüz on üç tay e, satışa sunulacak. Bu e, taylarımızdan e, yetmiş sekiz tanesi iki Temmuz'da Bursa Karacabey Tarım İşletmesi Müdürlüğü'nde koşu tayı olarak satışa sunulacak. E, daha sonra e, yirmi beş tane de on üç Eylül'de e, ortak satış yine Bursa Karacabey Tarım İşletmesi Müdürlüğü'nde yapılacak. E, daha sonra e, on dört Eylül'de de İstanbul Veliefendi'de elit tay satışımız gerçekleştirilecek. Taylarımız bu sene iyi bir satış bekliyoruz. Taylarımızın kaliteleri çok iyi. İşletmemizde yoğun emek ve titizlikle yetiştirilen tayları inşallah işte satışa sunup bu sene çok iyi bir satış olacağını umuyoruz. iki Temmuz'da Bursa Karacabey işletmesindeki satışa yarış severlerin katılımını bekliyoruz. Orada misafir etmeyi temenni ediyoruz. Hayırlı olur inşallah. Teşekkür ediyorum.